Gaming'den hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlerle beraber Oyuncu Sky dört sunucusundayız. Çok beğenmişsiniz. Bunu çekmemeyi çok istiyordunuz. Ondan dolayı çekmek istedim. Ee, taş kazacağım biraz. Şöyle taşları kazmaya başlayalım. Kendi adamı tanıtmıştım önce. Ee, izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Şöyle şuradan biraz daha taş kazmak istiyorum. Şuradan yemek yiyelim. Canımız az. Şöyle kır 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 kır. Bir anahtar çıkmadı. O demir. Yes. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Demir. Demircik. İyi tatlı demir. Gelir misin yanıma? Lütfen. Lütfen bak seni istiyorum. Demir. Gel lan. Demir. Demir yok. Allah'ım yarabbim, demir yok ya. Demir, demir, demir yok. Arkadaşlar neyse bu kadar yeter ya fazla. Neyse ben biraz taş... Evet arkadaşlar, yes, işte bu altın kasa anahtarı çıktı. Bunu hemen açmaya gidiyorum ve bir altın çıktı ve bir lapis çıktı. Gerçekten bunlar bir iki dakikada oldu. Siz zaten iki üç saniyelik olduğunu gördünüz. Bir lobiye girelim, hemen açalım şu altın kasayı. İnşallah güzel bir şey çıkar. İnşallah, amin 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 amin. Uçabiliyor muyuz? Yılbaşına özel uçma şey vardı da. Ne yapacaksın kardeş? Ne yapacaksın? Ben açıyorum arkadaşlar. Açtım. Ya. Ya bizde vardı ya. Ya keşke yapmasaydım ya. Üf. Neyse gidelim. Bunu da yedeğe koyarız. Koyalım şu chest'e. Altınımızı da koyalım. Altın iki tane, bir tane de koyalım şuna. İki tane diyabloğumuz var. Zaten babayız baba. Dur bakalım. Ay ne flash'ı? Enchant masası isteyen de ben desin tıpa atacağım. Tamam, bende üç tane var zaten. Bundan beraber üç taneydi. Bir tanesini verelim gitsin. Hadi be, biri ben desin de göndereyim direkt ilk şey yapalım. Şöyle biraz kazalım da. Şey olmaz. Aa, zümrüt çıktı bak, böyle çıkıyor. Bu şekil çıkıyor. Yanmadı herhalde. Zümrüt! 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 Zümrüt pek önemli değil de. Ah! Yanlış oldu. Ya şöyle basalım.
Şöyle bak, baktık zümrüt gelmedi. Şerefsiz yandı. Şöyle yine diğer kazmamızı alalım. Ben biraz daha kazıp geldim. Arkadaş geldi arkadaşlar. Videodayım kalp at dedim. Hayır alma, hayır. Onlar bozuk bozuk. Videodayım. Kalp at. Kalp kalp. Yoksa atarım seni. Şerefsiz Recep. Attım lan seni. Ada. Tek böyle. Recep Baba. Si. Tamam, gönderdim ben chat masasına. Geliyorum. Lan videoyu duraklattığımda direkt şimdiden gümüş kasa çıktı la. Duraklattım, kazdım, gümüş kasa çıktı. Lobby. Şöyle fırla fırla. Çok bir bokum çıkacağına inanmıyorum. İki zaten şey. Ah. Allah evet varmış. Yemin ederim evet. Ah! Tamam. Aldım. Bak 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 bak. Hadi sarzayım. Hadi koçum benim. Gel. Gel gel gel. dokuz yedi altı beş gönder hadi. Hadi koçum. Hadi baba. Hadi. Hadi devir kılıç. Oh. Al al al. Koçum benim. Şöyle boşluk bırakalım. Arttır. Arttır lan. Demir kılıç. Bir şey bir şey. Oh pantolon. Pantolon ben almam lazım. Pantolon. Bir şey alın. Bir şey alın. Oh. Zırh. Oh. Zırh. Oh. Nereye geliyor? Oh. Alırım. Aldım ben aldım. Ben aldım. Evet. Oh. Hadi. Hadi. Gel şuraya. Giymiyor lan böyle. Hunger Games'e giriyormuş. Üh. Al al al. Al onu ben alacağım. Al onu ben alacağım. Hadi. Ah gel gel. Allah. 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 Allah Allah. Allah Allah başka ne var? Gönder abi. Abisi gönder. Altın. Altın altın altın. Oh. Oh oh oh. Oh çok güzel bir diamond şey aldık. Yeter lan yeter. Lan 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 kılıç. Lan lan lan. Lan oğlum lan. Oh. Oha. Oha. Nerede lan? Orta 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 ben alacağım ben alacağım. Lan. Ulan han al. At lan at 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 lan lan demir de lan lan elmas item lan at. Elmas atacağım. Koçum. At koçum. At ben alacağım. Ben alacağım. Hemen at. At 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 at. Aldım mı? Aldım vallahi aldım. Aldım alayım alayım bunu da ben alayım. Bunu da. Allah bunu da ben aldım. Vallahi ama. Allah bunu da ben aldım. Mı? Evet. Hepsini ben aldım.
Hepsini ben aldım. Ben aldım. Ben, ben. Tam bitti. Oley. Dolu aldık. Şöyle kafamıza şuraya taktık. Şuraya yedik. Oh. Bir pantolonumuz eksik. Daha benim çok işim var. Oh bırak abi. Sal kardeşim. Sal. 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 Sal kardeşim. Sal. Bir dakika ben biraz daha ben biraz daha taş kazıp geliyorum arkadaşlar. Bakın arkadaşlar diyor. Alacağım şimdi inşallah yanmaz. Aldım. Gel lan buraya. Allah sıkıştım. Sıkıştım. Tam kırdım. Kaçtım. Diyor oley. Oley diyor. Diyor lapis şunları koy. Arkadaşlar biraz daha kasıp geliyorum. Yine evet varmış arkadaşlar. Yine mi? Evet. Şunları şöyle yapalım mı? Sıkıntı çekmeyelim. Aldık mı almadık mı diye merak etmeyelim. Hadi abi başlat. Başlat. Başla. Başla. Allah başlıyorum dedi. Başladı abisi. Gel. Ensar abi. At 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 at. At. Atsana lan. Bir iki. Gönder üçü. Başla. Üç dört diye Allah Allah. Bir iki dört diye Allah Allah. Lan ata. Delirtme lan beni. Keşke vurabilsem. Hadi lan. Hadi hadi hadi. Hadi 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 hadi. Hadi lan başla başla. Hadi lan hadi hadi. Hadi. Hadi Allah bir tane kask geldi. Altın kaska ben ne oldum? Ah demir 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 demir. Demir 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 oyna oyna. Allah Allah göbek at. Allah Allah göbek at. Allah Allah göbek at. Allah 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 Allah. Allah diamond Allah diamond Allah diamond gördün mü lan? Allahu Ekber. Öyle hiçbir bokuma yaramıyormuş. Atsana lan. At at. Hadi o at şerefsiz. Bir kere kask verdin lan. Şerefsiz. Ben biraz daha taş kazacağım da şöyle bir altın kasa anahtarı falan çıkartıp geleyim. İki lapis birden. Dünyada bir ilk. Evet arkadaşlar döndüm, kaç şeyden beridir e, bekliyorum, kasa anahtarı çıkmadı. Dört tane altın çıkarttım. Bunları satacağım, taşları satacağım. Pazar. Aa ne pazarı? Arkadaşlar bir de sizlere bir şey göstereceğim. Bir dakika. Slash'tan ne yapacağım ben? Benim bir tane kankam var. Metan diye. Şurada bakın. Şöyle. Şurada Metan. Alt tire Metan alt tire. O en iyi kankam. Yani biraz küçük. Şu anda burada değil ama. Bir dakika. Markete bir gideyim.
Gönderelim. Şöyle bir taşlara bakalım. üç seviye olmuşuz. Şu gold'u bir satalım. Gold satış miktar adet adet kaç? What? Yuh, altıymış. Yenilendi ya. Bu da iş mi ya? Şöyle şu taşları bir satalım. Sat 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 sat. Anan evde. Biliyorum. Sat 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 sat. Bitti. Tamam. Bir paramıza bakalım. Tam bin altı yüz altmış. Şu enchant masasına bir gidelim. Enchant yerine. Neredeydi? Ha şuradan. Üçlü var mıydı? Üçlü büyü vardı herhalde. Kategori zırh. Yok zırh dem. A, zırh. Zırhım var benim. Kategori kılıç, balta. Üçlü vardı ya. Bir tane en düşük üçlü hatta. Zırhta mıydı acaba? yedi X P hasar koruması zırh. üç X P vardı ya. üç X P vardı. beş X P. Şöyle. Bir dakika. Ee, şöyle. Arkadaşlar iyi günler. Şöyle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Three Boys kanalı. Şöyle. YouTube'a Emirhan Yönder yazdığınızda çıkar. Emir Yönder. Pardon.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle PewDiePie oyunu oynayacağız.
Gördüğünüz gibi. Şu şekil.
Hiç oynamadım, yemin ederim hiç oynamadım.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bakın yemin etti hiç oynamamış.
Çok merak ediyorum bu oyunu.
İyi günler arkadaşlar. Hepinizi seviyorum.